Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, görmüş olduğunuz gibi Tophane'deyiz. Tophane'yi size göstermeye çalışacağız az buçuk. Burada iki tane de türbe bulunmakta. Orhan Gazi ve Osman Gazi'nin türbesi. Hadi yavaştan bakalım. E, şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Orhan Gazi Türbesi'nin önündeyiz. İçeri gireceğiz hep birlikte. Gel. Burada sessiz olacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi Şehzade Korkut, ikinci Beyazıt'ın oğlu, Nilüfer Hatun, Orhan Gazi'nin eşi ve Orhan Gazi Padişah burada. Şehzade Abdül ne lan o? Abdullah Cem Sultan'ın oğlu. Orada işte. İşte gördüğünüz gibi. Çek oğlum, beni niye çekiyorsun? Sen rahat ol. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Osman Gazi Türbesi'nin önüne geldik. Burada tarihçesi İngilizce, Türkçe olarak yazmakta. Şimdi içeri girelim bakalım. Burada Savcı Bey birinci Murat'ın oğlu. Arkadaşlar buradan okuyup size söylüyorum zaten, ben de hepsini bilmiyorum. Burada Osman Gazi Padişah var. Ve onun oğlu, eşi, torunu burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, Bursa'nın önemli simgelerinden biri olan Tophane Saat Kulesi'nin önündeyiz. Arkamda da toplar var. Tophane'de burada altı kattan oluşuyor. altmış beş metre yüksekliğinde, dört buçuk metre genişliğinde. Şimdi Muhammed arkadaşımız yanımızda. Kendisine bakalım tarihi nasıl öğrenmiş okuldan. Ya, gerçi zaten bunu okullarda vermiyorlar da.
Evet, evet.
Neyse. Şimdi Tophane Saat Kulesi
Hı hı.
Kaç yılında inşaatı tamamlanmıştır?
Ee, bin dokuz yüz üçte başlayıp bin dokuz yüz beşte bitmiştir.
Helal be, helal. Çok çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Başka sorunuz var mı?
Başka soru? Yok.
Tamam, ben ayrılayım o zaman.
Yok, ben de ben de soru bilmiyorum. Soru bilmiyorum.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi size iyi başarılar.
Eyvallah, görüşürüz. Hadi gel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size Tophane'yi tanıtabildiysek ne mutlu bize. Ee, videomuzu buraya kadar izlediyseniz bir beğenirseniz Allah rızası için çok teşekkür, müteşekkir oluruz. Şöyle manzarayı da göster Mustafa da.